Dostluğun gücü. Berk, Atlas ve Alisa ormanda oyun oynarken, parlak ve rengarenk bir balon buldular. "Bu balon sihirli olabilir," dedi Alisa. Balona dokunduklarında, balon yavaşça havalandı ve üçü birden içine çekti. Gökyüzünde uçarken, balon birden rüzgarla sallanmaya başladı. Berk korkmaya başladı. "İpin bir tarafını bırakın, yoksa düşeriz," dedi. Ama Atlas, "Hayır, birlikte tutarsak dengede kalırız," diye karşı çıktı. Alisa ise, "Arkadaşlar, birlikte olursak her zorluğun üstesinden geliriz," diye seslendi. Üçü de ellerini sıkıca tuttular. Balon dengede kaldı ve yumuşakça yere indi. Berk, Atlas ve Alisa anladılar ki, zor zamanlarda birbirine destek olmak en büyük güçtür. Berk, "Arkadaşlık ve birlikte hareket etmek, bizi her tehlikeden korur," dedi. Ve üç arkadaş, el ele tutuşup mutlu mutlu eve döndüler.